Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Philips B dört T R on bir T modeli bin dokuz yüz yetmişler Türkiye İstanbul üretim bir radyo bulunmakta. Radyomuz transistörlü bakalit kasa bir modeldir. Bu cihazımızı Sakarya'dan Ender Bey bizlere gönderdi. Cihazımıza F M uygulaması yaptık. Kasa bakımı yaptık. Ön ızgara kırıktı. Bunun değişimini yaptık. Alt Philips, e, nikelajı silikti, çizikti. Bunun değişimini yaptık ve kendisine teslim etmeden önce, kargoya vermeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerine ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazımızı çalıştırmadan önce göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde cihazımızı çalıştıralım.
Kan oğlan, gömleği keten oğlan, kayadan bak.
İsimler biraz da e, olayın geliştirme pozisyonunda.
It's a long ass drive, but I give you a rock. Drop the top of my whip.
Çok güzel farklı. Kalben de gerçekten ne yapsa seviyor.
Hey yıllar yenilmedim size hata.
Adli tıp raporundaki darp görüntülerini gerekçe göster.
Give you my time.
Verimli üretim modellerini görmek için S T Endüstri Zirvelerini mutlaka ziyaret edin. Robot yatırımları, enerjisini üreten fabrikalar, Endüstri dört sıfır, depolama çözümü
Cihazımızın buradaki anahtarı basmalı tarz anahtardır. Çevirdiğimiz zaman gösterge ampulü yanıyor. Bıraktığımız zaman sönüyor.
endüstri zirveleri nokta com.
Cihazımızın transistörlü yazısı ve Türk malı ibaresi burada bulunmaktadır.
Rulman sektörünün köklü distribütörü Silkalender, altmış yıldır rulman satışı ve eş zamanlı gerçekleştirdiği eğitimlerle firmaların verimliliğini arttırıyor.
Bakım müdürleri, mühendisler ve tüm teknik ekipler rulman konusunda Endaş'ın güç aktarım eğitimlerinden yararlanıyor. Siz de Endaş uzmanlığından yararlanın, maliyetleriniz düşsün, verimliliğiniz artsın. silkar endaş nokta com.
Sanayide ve üretimde dijitalleşmeyle ilgili son teknolojileri yerinde görmek ve işinize uyarlamak için sizi Endüstri dört sıfır uygulamaları zirvesine bekliyoruz. Katılımcı firmalarımızı görün, zirveye giriş biletinizi ücretsiz alın. Detaylı bilgi için endüstri dört sıfır zirvesi nokta com.
Watt Enerji Observer'la enerjini izle, yönet, tasarruf et.
Cihazımızın diğer dalgalarına da bir bakalım.
Dijital enerji yöneticiniz Watt Enerji Observer'la
Cihazımız tamamen orijinal şekilde uygulama yapıldı. Hiçbir şekilde orijinalliği bozulmadı.
Makine Grup Araç Tren Kaldırım.
Baktığımızda çok denk, birbirine çok denk.
Cihazımız ton kontrol düğmesi.
İsabetli paslar denk, e, topa sahip olma denk, taç atışları, yani aklınıza gelen her şey denk bir şekilde gidiyor. Çok dengeli bir karşılaşma. İkinci yarıya da çok hızlı şu anda girdi Kayserispor. Boa Morte'nin sağ kanattan uzun gönderdiği top doğrudan dışarı çıktı. Peki maç özetleri var taze taze. Onları bir ekrana getirelim.
Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız bizlere cihazınızı ulaştırabilirsiniz. Cihazımızı kapatalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.